Harlous on the beats.
Rap bu ghetto. Alır akıl ver top, al top. Alır oynatır hokkabaz gibi rap bu. Bul rap kanımda. Haçı çocuklarını ayırır insanı. Gerekmez tecrübe kim bilir ama ben açarım red line. Sever miyim bilmem ama red line. Alpi ataklarıyla ayırır hücreleri, açık çocukları, açık kadınları eleştirme. Feminizm batık zaten bu ülkede. Ülkede, ülkem bok, tok yok. BTS hayranları alsın yerini, Japonya'da Tokyo. Gerekir hırs için tempo. Muşta yok, kavga çok, eleştiri çok bok. Karakter belirsiz, onu da siz seçiniz.
Harlous on the beats.
Bitmedi sayınız, bitmedi mi paranız? Şerin dediği gibi sikeyim her şey para. Alın akıl tek o para değil. Ah keşke akıl para olsa, ekonomi uçardı o zaman, olurduk bir Almanya. Ey, ey, ey. Merak etmeyin, kıskanmıyor bizi kimse. Alır annesi oğlu ölünce. Alpi rap için Ali Sami ya. Kurdum kendi tarzımı, herhalde fazla yorum kalmadı, kalmadı, kalmasın. Kalmasın, kalmadı, kalmasın, kalmadı, kalmasın, kalmadı, kalmasın, kalmadı, kalmasın, kalmadı, kalmasın.